Ahmet beni de götür Ahmet. Ahmet beni de götür.
Hakkâri'nin Yüksekova ilçesinde meydana gelen helikopter kazasında şehit olan Astsubay Ahmet Çağlar, devletin zirvesinin katıldığı cenaze töreninin ardından son yolculuğuna uğurlandı. Kocatepe Camii'nde düzenlenen cenaze törenine şehidin yakınları ve vatandaşların yanında devletin zirvesi de katıldı. Öğle namazına yakın saatlerde şehidin cenazesi GATA'dan Kocatepe Camii'ne getirildi. Cami avlusundaki tabutun ilk ziyaretçisi şehidin yeğenleri oldu. Dayılarının tabutuna sarılan yeğenler tabutu öpüp kokladı. Şehit Astsubay Ahmet Çağlar'ın tabutunu kısa bir süre sonra halası ziyaret etti.
Beni de götür Ahmet. Ahmet beni de götür.
Cenaze törenine katılan Başbakan Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Bahçeli ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu şehidin ailesine taziyelerini bildirdi. Cenaze namazının ardından şehitin tabutu askerlerin omuzunda top arabasına konuldu. Top arabasının geçişi sırasında Astsubay Çağlar'ın ailesi gözyaşlarına boğuldu. Şehit Çağlar törenin ardından Cebeci şehitliğinde toprağa verildi. Manisa'da da gözyaşları sel oldu. Şehit piyade uzman çavuş Muhammed Şahin son yolculuğuna dualarla uğurlanırken gözü yaşlı annenin vedası herkesi gözyaşlarına boğdu.
Gövdemde 3 aylıktır. Babası dedi ki çocuklarımız çok. Bunu aldıralım hanım dedi. Dedim ki ben onu besleyeceğim adam aldırmayacağım dedim. Alaşehir Hastanesi'nden geri getir geldim. Aldırmadım, şehit büyüttüm oğlumu. Helal olsun.
Cenaze namazını Manisa Müftüsü Sinan Cihan kaldırırken vatandaşlar şehidin cenazesini ellerinde Türk bayraklarıyla karşıladılar. Şehidin 4 yaşındaki oğlu Kazım Erdi Şahin ise olan biteni anlamaya çalıştı. Babasının tabutunu öpen küçük Kazım Erdi Şahin, kortej yürüyüşü sırasında da babasının cenazesinin başından hiç ayrılmadı. Baba Rıfat Şahin ise ayakta durmakta zorlandı. Şehit piyade uzman çavuş Muhammed Şahin, Yeşiltepe köy mezarlığında toprağa verildi. Sakaryalı şehit piyade uzman çavuş Regaip Şahin de Serdivan ilçesinde toprağa verildi. Cenazenin eve getirildiği esnada anne Sevim Şahin gözyaşlarına hakim olamazken oğlunun tabutuna sarıldı. Baba Hayrettin Şahin de cenaze boyu metanetini korurken kendisine taziyede bulunan herkese vatan sağ olsun diyebildi.